Merhaba, bu videomuzda MSI H370M Bazooka anakart tanıtıyoruz. Biliyorsunuz ki Intel 8. nesil işlemcileri çıkarttıktan sonra 8. nesile uyumlu olan Z370 anakartlar karşımıza çıkmıştı. Raflardaki yerlerini almışlardı. Bir süre sonrasında artık yeni yeni de H370 yonga setine sahip anakartlar karşımıza çıkıyor. Peki bunlar niye böyle bir şekilde farklı farklı modeller olarak karşımıza çıkıyor? Biraz ondan bahsedeceğiz. Şimdi en önemli nedeni birincisi Z370 çıktığında birazcık daha maliyet anlamında daha sonra da çıkacak olan ve bütün segmentlere uyumlu olarak çıkacak olan anakartlara göre birazcık maliyetliydi işte. Şimdi o maliyetin önüne geçmek ama yine 8. nesil işlemcilerle kullanabileceğiniz, kullanmak istediğiniz uyumlu chipsetlerle karşımıza çıkıyor H370'ler. Ancak burada şimdi birazcık daha mali anlamda uygun derken şöyle bir soru işareti gelmesin aklımıza. O zaman performanstan taviz veren bir bu maliyetten kaçınma durumu var? Hayır, tam tersi, kesinlikle performanstan taviz vermeden 8. nesil işlemcilerle kullanabileceğiniz ama farklı bir chipset, farklı bir yonga setiyle karşımıza çıkan anakartlar H370'ler. Peki MSI markası Bazooka modeli bize nasıl avantajlarla, nasıl farklılıklarla geliyor? İşte bu videoda birazcık da ondan bahsedeceğiz. Öncelikle tabii şundan bahsedelim. Fiziksel özelliğine baktığımızda Micro ATX bir anakart olarak karşımıza çıkıyor. Bu da daha küçük kasalarda rahat bir şekilde bu anakartı yerleştirmenize imkan sağlıyor. Bazooka H370M bir gaming anakart. Dolayısıyla uzun saatler, uzun süreler oyun oynayacak olanlar ve dolayısıyla bu sistemin üzerine bir yük bindirecek olan kullanıcılar için kullanılan bütün komponentler, bütün teknolojik bileşenler buna uygun olarak tercih edilmiş ve de bütün anakartın genel yapısına baktığınız zaman da gerekli soğutma tedbirleri alınmış. Anakart micro ATX olabilir, fiziki yapısı küçük bir anakart olabilir ama siz bu anakarta istediğiniz boyutta, istediğiniz büyüklükte ekran kartı takabilirsiniz. Şimdi artık hayatımıza giren yeni ekran kartları da yapı olarak gerçekten hem performans olarak ileri seviyede güçlüler hem de fiziksel anlamda ağırlar. Maddenin yapısı itibariyle tabii ki bu ağırlık standart bir slotta uzun vadede artık o slota biraz fazla ağır gelebilir. İşte burada da Steel Armor güçlendirilmiş PCI Express slotu sayesinde artık güçlü ve ağır ekran kartlarında bu anakartta hiç sorunsuz bir şekilde uzun süreler kullanabiliyorsunuz. Şimdi videonun başında bahsetmiş olduğumuz hani farklı chipsetler, farklı modeller ve dolayısıyla farklı mali cevaplar dedik.
Daha ileri seviyelerde modeller, daha fazla özelliği olan modeller dedik ama burada da işte hem mali olarak bizi üzmeyen hem de gerekli özellikleri barındıran bir anakart olduğunu söylemiştik Bazooka'nın. Peki burada buna örnek vermemiz gerekirse ne var üzerinde? PCI Express üzerinden çalışan M2 slotu mevcut. Bu da bugün raflarda yerini almış olan en hızlı, en performanslı M2'leri rahat bir şekilde bu anakarta takabilmeniz anlamına geliyor. Şimdi anakartı ilk aldığımızda ve diğer bileşenleri anakarta yerleştirmeye başladığımızda bileşenlerden kaynaklı olan problemler ya da doğru ya da yanlış bağlantılardan kaynaklı olarak insan hatasından, bizim kullanıcı hatamızdan kaynaklı olan belli başlı sorunlar çıkabiliyor. Doğal olarak da sistemin bütününün doğru bir şekilde çalışmasının önüne geçiyor. Hatta bazen de sistem açılmıyor, size cevap vermiyor. İşte bu noktada pratik olarak çok hızlı bir şekilde problemin ve sorunun nerede olduğunu anlayabilmek için şöyle kameradan çok göremiyorsunuz belki ama fotoğrafı getirecektir arkadaşlarımız. Burada görmüş olduğunuz ledlerle sorunun, problemin hangi birimde olduğunu size söyleyerek çok daha hızlı bir şekilde bu problemi çözmemize imkan sağlayan anahtar ledler bulunuyor. Buradan direkt kontrolü gerçekleştirebilirsiniz. Bağlantılardan bahsetmişken anakart üzerinde bütün SATA bağlantıları desteklediğini zaten görüyorsunuz ve bu SATA bağlantılarıyla birlikte popüler olan bütün RAID özelliklerini de anakart destekliyor. Anakartlarda uzun süredir ekstra bir ses kartı alma devri artık kapandı diyebiliriz. Bu anakartın üzerinde de bir ses yongası bulunuyor. Bu ses yongasını da izole bir şekilde konumlandırdıkları için bazı anakartlarda ve ses yongalarında gördüğümüz anakarttan gelen o sesin önüne geçiyor, o dip sesin de tamamen önüne geçmiş durumda. Ses yongası zaten bu kadar performanslı ve temiz bir ses deneyimi sunarken izole olarak da karşımıza çıkıyor olması belli başlı ses hatalarının da önüne geçmemize imkan sağlıyor. Bu tarz spesifik ürünler alırken öncelikle şuna bakmanız gerekiyor. Tabii ki teknoloji sürekli olarak gelişiyor ve teknolojiye ayak uydurmak için yeni çıkan bileşenlere uygun bileşenleri kullanmak için sürekli olarak takiptesiniz ama özellikle şuna dikkat etmenizde çok büyük fayda var. Neye ihtiyacınız var? Hangi özellikler bana fazla ya da hangi özellik olmazsa ben yapamam diyerek özellikle anakart gibi ürünleri tercih etmeniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. İşte tam da bu noktada MSI H370M Bazooka serisi bugün 8. nesil işlemci kullanmak isteyen ve bu işlemcilerle uygun bir şekilde micro ATX boyutlarında teknolojisinden ve size özelliklerinden taviz vermeden ihtiyaçlarınıza cevap verecek bir anakart arıyorsanız işte burada size çok güzel ve şık bir cevap olarak karşınıza çıkıyor H370M Bazooka modeli.